2017 senesinde Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne otobüs şoförü olarak işe başladım. Sayın Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'nin bize vermiş olduğu talimatlara göre bizim işimiz insan taşımacılığı. Ama öncelikle hedefimiz insan sağlığı. Bu minvalde işimizi yapıyoruz ve işimizi yapmaya gayret ediyoruz. Yolda ilerlerken aynadan baktım, şahsın rahatsızlığını fark ettim. Aracımı sağa çekip vatandaşı kontrol ettim. Aldığım sağlık eğitimlerine göre şahsın kalp krizi geçirdiğini anladım ve hemen Sakarya Devlet Hastanesi aciline götürmeye karar verdim. Ve en hızlı şekilde ve dikkatli şekilde götürdüm. O anda kalbi durmamıştı. Nefes alıyordu ve hırıltılı bir şekildeydi. Bizim de aldığımız eğitimler neticesinde hırıltılı olduğu için ve ön tarafta oturan vatandaşı da dedim, arka abi tutar mısınız? O da tuttu ve ben de en kısa şekilde, yani hırıltılı olduğu için, yani nefesi kesilmediği için en kısa yoldan Sakarya Devlet Hastanesi aciline götürdüm. Onlar da daha çok hemen daha çabuk, yani onlar da yanıma gelip arabalarını kaçmalarını şey yapıyorlardı. Onlar da daha çok istiyorlardı, hani onlar da istediler hemen hastaneye gitmemizi. Onlardan herhangi bir şikayet falan gelmedi. Bizim asli görevimiz insan sağlığı. Yani başkanımızın Sayın Ekrem Yüce'nin bize vermiş olduğu talimata göre bizim asli görevimiz insan sağlığı. Tamam, insan taşımacılığı yapıyoruz ama önceliğimiz insan sağlığı. Ve bu minvalde bu olaylarda yapıyoruz ve bu olaylar ilk değil. Bu arkadaşlarımızın başına da geldi. Önceden de bir kalp krizi geçirmişti bir vatandaş. Onu da götürmüştü bir arkadaşımızın biri. Yangın olmuştu. Ona da tüple müdahale etmişti.
Hastaneye götürüyorum abi. Hastaneye.